Bu ödüllerin hangi kriterlerle kimlere verildiği ve neden o aldı, neden o almadı gibi sorulara önceki yıllarda da yaptığım gibi peşinen burada cevap verme ihtiyacı duyuyorum. Alanında en yetkin isimlerden oluştuğuna inandığımız aday belirleme kurulumuzca gösterilen adaylar arasından yalnızca KASİAD üyelerinin oylarıyla ödül sahipleri belirlenmektedir. Dolayısıyla sizlerin de takdir edeceği gibi bu ödüller her kategorinin KASİAD bakış açısıyla o yıl için ödülü hak ettiğini düşündüğü isimlere verilmekte olup diğer adaylar veya o yıl aday gösterilmeyen kişi ve kurumlar için genel bir başarı göstergesi olmayıp herhangi bir olumsuz düşünce de ifade etmemektedir. KASİAD olarak 1998 yılından bugüne iş dünyamızı temsil ve ekonomik faaliyetlerimize katkı odaklı yürüttüğümüz çalışmalarımızı bildiğiniz üzere 2021 yılından bu yana şehrimizin sosyal hayatına da katkı sağlamayı ödev edinerek yürütmeye devam ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız bu KASİAD ödülleri gecemiz de bizim için bu vizyonun en anlamlı kazanımlarından biridir. Ayrıca bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz KASİAD Hatıra Ormanı, Köy Okulları Kütüphane Projeleri, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı Destek Projemiz ve Deprem Yardım Kampanyamız gibi çalışmaları da huzurlarınızda gururla anmak isterim. 2021 yılındaki ilk KASİAD ödülleri gecemizde sizlere Kahramanmaraş'ın Türkiye'nin gelir vergisi sıralamasında 25. sırada, gayri safi yurt içi hasılanın büyümesine katkıda 14. sırada, ekonomik büyüklük olarak 17. sırada, ihracat olarak yine aynı şekilde 17. sırada bulunuyor olduğunu, ancak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında 58. ve Forbes dergisinin 2019 Yaşanabilirlik Endeksinde 51. sırada yer aldığını, dolayısıyla ekonomik hayatımızın makine ekipman yatırımından ibaret olmayıp sanatla, sporla, kültürle, edebiyatla ve akademiyle bir bütünlük arz etmezse amaçlanan gelişmeyi kaydedemeyeceğimizi ifade etmeye çalışmıştım. Güncel verilerle bakmaya çalışırsak gelir vergisi sıralamasında 27. sıraya, gayri safi yurt içi hasılanın büyüklüğüne katkıda 37. sıraya, ekonomik büyüklük olarak 2024 Mart ayı verisiyle 19. sıraya, ihracat sıralamasında 22. sıraya gerilemiş bulunuyor. Forbes dergisinin 2025 yılı yaşanabilirlik endeksinde ise 51. sıradaki yerini koruyor. Bunlara ek olarak Bir kısmımızın yaşadığı, birçoğumuzun da bildiği gibi pek çok sanayi tesisimiz bugün kapanmış veya düşük kapasiteyle çalışmaya devam etmektedir. Kahramanmaraş endüstrisi 80'lerden bugüne en ciddi sınavını vermekte, belki de varlık yokluk mücadelesi vermektedir. Bu tesisleri kaybedersek ekonomimize ve istihdama geri dönülemez etkileri olacağı muhakkaktır. Özetle geçtiğimiz 4 yılda yaşadığımız deprem felaketinin ve küresel finansal daralmanın da etkisiyle ekonomik verilerde gerilemiş olduğumuz, yaşanabilirlik noktasında ise ilerleme kaydedememiş olduğumuz göze çarpmaktadır. Bunlara ek olarak sanayimizin geçtiğimiz 2,5 yılda karşı karşıya kaldığı yüksek üretim maliyetleri, yüksek finansman giderleri ve bunların doğal sonucu olarak düşük kar, hatta zararla mücadele etmeye çalışması, deprem sonrasında kentimizin hala çok zor bir süreçten geçmeye devam ettiğini ortaya koymaktadır. İşte bütün bu zorlukların, mücadelenin ortasında bu ödül gecesini düzenlemek bizim için sadece gelenekselleşmiş bir etkinliği bir yıl daha devam ettirmenin çok ötesinde bir anlam taşımaktadır. Gayemiz Temmuz 1921'de Kütahya Eskişehir Savaşları kaybedilmiş ve Sakarya Savaşı öncesi en buhranlı günler yaşanmaktayken Maarif Kongresi'ni düzenleyen Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının izinden gitme azmimizi bir kere daha ortaya koymaktır.
Yılın Turizm Elçisi ödülü Erhan Ersavaş'ın oluyor. Sahnede şu an.
İyi akşamlar diliyorum hanımefendiler, beyefendiler. Bu güzel gecenin ikincisine katılıyorum ben. Geçen sene de katılmıştım. Bu güzel geceyi düzenleyen başta başkanımız olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Bu ödüllerin sahiplerine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bu tür programların da devam etmesini diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ben de bu ödülü layık gören bütün KASİAD ailesine, bütün yönetim kuruluna, oylamada emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum bir Kahramanmaraşlı olarak. Bu ödülün benim için anlamının ne kadar büyük olduğunu hepiniz tahmin edebilirsiniz. Layık gördüğünüz için bu ödüle hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Yılın Sosyal Sorumluluk Projesi Demet Ünal'ın oluyor. Bir Demet Bin Mutluluk projesiyle.
Sayın Valim, öncelikle KASİAD Başkanımıza bizi bu geceye davet için teşekkür ediyoruz. Sizlere de başarılı devam ediyoruz hanımefendimiz, Demet Hanım. Çok teşekkürler, başarılar.
Bu akşam burada bulunmak benim için çok büyük bir gurur. Tüm KASİAD ailesine gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.
Bizim amacımız ilk günden beri insanlara ufak tefek de olsa destek olabilmek. Ne bileyim, bir çocuğun eline, gözüne, yüreğine dokunmak bizim için çok önemliydi. Zor günlerimizde hep birlikte çalıştık. Bundan sonra da çalışacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yılın e-tanıtım ödülü Murat Yar'ın Tarihte Maraş Instagram sayfasının oluyor.
Bu gece için Sayın Başkanımız, KASİAD Başkanımız ve tüm ekibe çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Kahramanmaraş için önemli gecelerden bir tanesi haline geldi. Murat Bey'i ben de takip ediyorum aslında. Çok da başarılı buluyorum. Bugün de ödül almasına çok sevindim. Ben bugün aday gösterilen, ödül alan herkese hem teşekkür ediyorum hem de inşallah bu başarıların devamını diliyorum.
Şehrimiz adına yaptığımız çalışmaların bu şekilde karşılık görmesi bizim için mutluluk verici. Öncelikle KASİAD ailesine ve jüri üyelerine, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Yılın Akademisyeni ödülü Profesör Doktor Mahmut Murat Arslan ödülün sahibi oluyor.
Murat Hoca gerçekten akademik olarak çok başarılı. Biz kendisinin bu çalışmalarına yakinen şahidiz. Az önce tanıtım filminde de gördüğünüz gibi özellikle Kahramanmaraş'ımıza çok önemli bir eser kazandırdı. Türkiye'de belki eşi olmayan bir böcek müzesi, 4500 böcek türünden oluşan bir muhteşem bir koleksiyon. Görmeyenlerin muhakkak gelip görmelerini, ziyaret etmelerini tavsiye ederiz.
Yaklaşık 35 yıllık bir emek var. Herkesin bu değere sahip çıkmasını istiyorum. Sayın Rektörümüz, Rektör Yardımcımız burada değil ama Nuri Kahveci hocamız bize gerçekten büyük destek verdi bu konuda. Bununla birlikte söylemek istediğim şey doğaya sahip çıkmamız gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim, Kahramanmaraş ili gerçekten çok zengin bir il. Bunun değerini de ortaya çıkarmaya bir nebze katkım olduysa çok mutluyum. Tabii sadece ben değil, proje ekibi, öğrencilerimi de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Yılın Yaşayan Değer Tarih Ödülü Ahmet Hurşitoğlu ödülün sahibi oluyor.
Tabii başarının ödüllendirilmesi çok önemli. Marifet iltifata tabi. Bu anlamda KASİAD'ımızın Ahmet abi gibi çok kıymetli abilerimizi, kardeşlerimizi göstermiş oldukları başarılardan dolayı hocalarımızı, sanatçılarımızı ödüllendirilmelerini ben çok kıymetli buluyorum. Bu ödüller bir başkalarımıza, bizlere Yaptığımız çalışmalarımızı, işlerimizi daha kaliteli, daha etkin şekilde yapma yönünde bizleri de motive etmiş olacak. KASİAD'ımız yıllardır çok harika projelere imza atıyorlar. Bu ödül gecesi de yine bu önemli projelerden biri. Bu anlamda İsmail Dinçer Başkanım, KASİAD Başkanımız ve ekibine çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Yaşlı olmanın bir avantajı da burada. Bizler de bakın yaşlı olduğumuz için Sayın KASİAD Başkan ve üyelerine teşekkür ederim. Böyle bir armağan ve hediyeyi bize lütfettiler. Bu hayatımda aldığım en güzel hediyelerden biridir. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Yılın Kültür Varlığını Koruma Ödülü'nde sıra. Safinaz Acıpayam ödülün sahibi oluyor.
Kahramanmaraş'a değer katan bu organizasyonu tertip eden KASİAD ailesine teşekkür ediyorum. Safinaz Hanım'a da başarılarının devamını diliyorum.
Mesleğe başladığımız ilk günden beri hep büyük bir özveriyle birçok faaliyet gerçekleştirdik. Tabii bu kültür varlıklarının korunması konusunda gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerde başta valiliğimiz, belediye başkanlıklarımız, kaymakamlıklarımız ve birçok kamu kurumu olmak üzere bize desteklerini esirgemediler. Bu nedenle önce bakanlığımız olmak üzere valiliğimiz, kaymakamlıklarımız, belediye başkanlıkları ve tüm kamu kurum ve kuruluşlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ben iş arkadaşlarıma her zaman söylediğim bir cümle vardır. Arkadaşlar, eserlerimiz, kültür varlıklarımız canımız gibidir. Lütfen canımız gibi koruyalım derim. Onlar da bu hassasiyetle görevlerini yerlerine getiriyorlar. Ben bu ödülü tüm Kahramanmaraş Müzesi personelleri adına alıyorum.
Evet, bu sene Türkiye sporda gerçekten ulaşılmaz, erişilmez yerlere geldi. Hepimiz bütün sporcularımızla çok gurur duyduk. Yılın sporcusu ödülüne geldi sıra ve bir kadına yine ödül verecek olmak beni çok mutlu ediyor. Yılın sporcusu ödülü Rümeysa Pelin Kaya'nın oluyor.
Güzel bir akşam geçirmemizi sağlayan KASİAD yönetimine de üyelerine de çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Kahramanmaraş'ımıza değer katan tüm ödül alan Kahramanmaraşlı değerlere de başarılarının devamı diliyorum.
Ben Gülseren Koyuncu, Rümeysa Pelin Kaya'nın ablasıyım. Kendisi bu gece burada olmayı isterdi ama kendisi Yunanistan'da ve Dünya Şampiyonası'nda. O yüzden onun adına ödülünü ben aldım.
Sıradaki ödülümüz Yılın Sanatçısı ödülü. Arzu Mustafa Yeva ödülün sahibi oluyor.
Kahramanmaraş kültürün, edebiyatın, şiirin başkenti. Kahramanmaraş aynı zamanda da büyük bir üretim gücüyle Türkiye'nin gelişmiş, sanayileşmiş illeri arasında yer alıyor. Tabii doğal güzellikleriyle Kahramanmaraş Türkiye'nin ender çok güzel illerinden biri. Bugün bu anlamlı gecede ödül alan tüm jüri üyelerine, başta jüri üyeleri olmak üzere ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Tabii Kahramanmaraş, Üstad Necip Fazıl'a sorarlar bu Kahramanmaraş'tan bu edebiyatçıların, şairlerin çıkmasının nedeni ne diye. Kahramanmaraş'ın coğrafi olarak, doğal güzellikleri olarak çok güzel olduğunu, tabii edebiyatçılar, şairler bunları çok iyi bilir. Çünkü bu güzelliklerden hep ilham alırlar. Ben bu geceyi tertip eden KASİAD'ın değerli başkanını ve yönetim kurulunu tebrik ediyorum.
Değerli KASİAD Yönetim Kurulu ve üyelerine bu ödüle beni layık gördükleri için de teşekkür ediyorum. Ayrıca şehrimizin farklı alanlarında, özellikle de sanat alanında faaliyet gösterip katkılarda bulunan kişileri derneğiniz onurlandırdığı için bu ödüllerle sizleri kutluyorum. Umut ediyorum ki benim yetiştirdiğim öğrenciler, gençler bu yolda devam edecek ve Kahramanmaraş'a güzellikler ve yenilikler katacaktır.
Yılın Edebiyatçısı ödülü, ödülün sahibi Kadriye Kırgök oluyor.
Böyle bir günde sizlerle beraber olmak, özellikle de bu kardeşimize bu plaketi vermek benim için çok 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 önemli oldu. Özellikle kardeşimizin adıyla annemin adının aynı olması da beni çok mutlu etti. Başarılarının devamı. Tekrar Hoca Hanım'ın az önce söylediği gibi de annemin adına olan ilkokuldan emekli olmuş. Kendi de onun için ayrıca bana teşekkür ediyor. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Elbette birçok kere edebiyat, şiir, özellikle öykü dalında ödüller aldım. Fakat şehrimin köklü, prestijli derneği olan KASİAD'dan ödül almak bugün beni onurlandırdı.
Teşekkür ediyorum. Marifet iltifata tabidir derler. Fakat önemli olan o iltifata layık bir şekilde tekrar çalışmak, üretmek, hem ülke hem şehrimiz için yeni eserler, yeni projeler yapmak. Hedefimiz bu olsun inşallah. Yaradan'dan bunu diliyorum.
Sıradaki ödülümüz Yılın Gastronomi Elçisi ödülü. Zekiye Karaokur, Katipan Maraş ödülün sahibi oluyor.
Üyesi olmaktan onur duyduğum KASİAD'ımızın şehrimizin tanıtılması, şehrimizin değerlerinin ön plana çıkartılması adına bu yaptığı nezih organizasyondan dolayı tüm yönetimine teşekkür ediyorum. Kıymetli hazırın, Dulkadiroğlu'ndan bu tarafa bölgenin gerçek anlamda tam bir gastronomi merkezi olan Kahramanmaraş'ımızın o yerel lezzetlerinin tanıtılması ve insanlarla buluşturulması adına gösterdikleri gayretlerden dolayı da Zeki Hanım'a ayrıca teşekkür ediyorum. Bu plaket aslında yıllardır devam eden bir disiplinin, bir özverili çalışmanın ve bir emeğin eseri. Bundan dolayı da bu kattığı değerlerden dolayı Zeki Hanım'a tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş mutfağını, yemeklerini en iyi şekilde yapmaya ve tanıtmaya devam edeceğiz. KASİAD ailesine çok teşekkür ediyorum.
Yılın Yerel İnovatif Ürün Ödülü'nde sıra Nuray Taşkıran Maraş Koza ödülün sahibi oluyor.
6 Şubat'tan sonra Maraş'ın bir normale, yeni bir normale ve normalleşmeye ihtiyacı var. Bu normalleşmeye katkı sağladığı için KASİAD'a, böyle bir gece düzenleyip katkı sağladığı için KASİAD'a üyelerine ve ayrıca ödül sahiplerine her birine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok heyecanlıyım. Heyecanımı maruz görün. Bu ödülü almak ve sizlerin karşısında olmak benim için çok gurur verici ve çok çok da benim için önemli. Çıkmış olduğum yolda bu başarı benim ve ailem için en büyük destekçim olan çocuklarım, eşim ve tekrarında Kahramanmaraş Ticaret Odası ve Kadınların Gücü diyerek KİDEM, Kadın İş Geliştirme Merkezi'ne sonsuz teşekkürlerimi bildiriyorum. Çok sağ olun, iyi ki varlar.
KASİAD özel ödülüne geldi sıra. Ödülün sahibi İstiklal Spor Kulübü oluyor. Ödülü takdim etmek üzere İsmail Dinçer'i tekrar alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Bütün ödül alan misafirlerimizi ben de tekrar tebrik ediyorum. Özellikle de Gaffar Bey'in şahsında Maraş İstiklal Spor Kulübümüzü özellikle tebrik etmek istiyorum. Zaten hemen hemen bütün misafirlerimiz bu büyük başarının farkındadır. Başlar başlamaz hem futbolda hem basketbolda şampiyonluk getirerek şehrimize hepimizi gururlandırdılar. Tekrar kendilerine teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz.
KASİAD ailesinin bu anlamlı ödülü aslında sadece benim bireysel bir başarım zaten değil, gördüğünüz gibi. Bunun arkasında büyük bir hikaye var, büyük bir başarı hikayesi var. Bizim için önemli olan bu teşvik noktasında çok anlamlı bir ödül bence. Öncelikle bize bu konuda güvenip önderimiz olan Sayın Valimize, Fırat Başkanımıza, KASİAD ailesinin üyeleri olan birçok işbirlikçi firmalarımıza çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Bir de tabii ki en büyük teşekkürü bence geçtiğimiz yıl iki branşta da sonuna kadar mücadeleyi bırakmayan oyuncu arkadaşlarıma, teknik ekibime ve en büyük bizi iç dış saha ayırt etmeksizin yalnız bırakmayan taraftarlarımıza armağan ediyorum. Bizler sadece vesile olduk bu ödül için. En büyük benim için mutluluk kaynağı da bize güvenen büyüklerimizi mahcup etmemiş olduk yolun sonunda. İnşallah yolumuz hala uzun. Yine zor bir yoldan geçiyoruz, meşakkatli bir yol. Yine sizden aynı desteği, aynı ilgiyi görmek için ilgi bekliyoruz aynı şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum tüm KASİAD ailesine.
Değerli konuklarımız, bu gece 11 farklı kategoride ödüllerimizi sahipleriyle buluşturduk. Bir de özel ödülümüz vardı, KASİAD özel ödülü. İlk olarak geçtiğimiz dönemde Genç KASİAD Başkanlığı görevini büyük bir özveriyle yürüten bir isme teşekkürlerimizi sunacağız. Sayın Çağatay Emir Mahmutoğlu'nu alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Ödülünü takdim etmek üzere KASİAD Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Kurtul'u da alkışlarla yine sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli misafirler, öncelikle bu güzel gecede bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii KASİAD'da bu gördüğümüz gelenekselleşen gecelerin ardında ciddi bir emek var. Hem geçmiş dönem Genç KASİAD Başkanımız olan ve şu anda da yönetim kurulu üyemiz olan Çağatay Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gösterdikleri nezaket için başta başkanımız olmak üzere yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarıma öncelikle teşekkür etmek isterim. Bir önceki Genç KASİAD dönemini teşekkür olarak kabul ediyorum. O dönem hizmet veren, emek veren yönetim kurulu arkadaşlarına da buradan hem selam hem de teşekkürümü iletmek isterim. Sağ olun.
Şimdi de KASİAD'da görev yaptığı süre boyunca derneğe değerli katkılarda bulunan geçmiş dönem KASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sıddık Ciğer'e teşekkürlerimizi sunmak üzere kendisini sahneye davet ediyoruz.
Ödül takdimini de KASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Dinçer yapacak. Tekrar kendisini alkışlarla yine sahneye davet ediyorum.
Ben bugün çok fazla söz aldım. Artık affınıza sığınarak bu defa sözü Sıddık Başkanıma devredeyim doğrudan.
Ben çok teşekkür ederim. Yani hakikaten KASİAD, Sayın Valim ve değerli protokol ve sayın katılımcılar. KASİAD büyük bir aile. Bu ailenin ferdi olmak, bu ailenin bir geçmişte başkan olarak da hakikaten güzel şeylere imza attık. Bu ödülü layık gördüğü için Sayın Başkanıma, yönetim kurulu üyelerine teşekkürlerimi bir borç bilirim. Kahramanmaraş KASİAD hakikaten her kişiye, her bir topluma çok değerli dokunuşlar yapıyor. Yalnızca sanayiye değil, yalnızca iş insanına değil, bu ödül gecesi de bunlardan bir tanesiydi. Ve çok teşekkür ederim her şey için. Sağ olun.
Böyle bir gece hazırlanırken perde arkasında harika bir ekip çalışıyor. Onlara da teşekkürlerimizi buradan iletmek istiyoruz. Ödül sahiplerinin belirlenmesinde titizlikle görev yapan aday belirleme kurulu üyelerimizi alkışlarınızla sahneye davet edeceğim. İsimlerini tek tek okuyacağım. Sahnede buluşursak çok sevinirim. Sayın Vehbi Vakkasoğlu, Sayın Ahmet Alkan, Sayın Fatma Gül Güler, Sayın Mesut Çanak, Sayın Fatih Akpınar, alkış da alabiliriz tabii ki, alkışlar devam ederse güzel olur. Sayın Mürüvvet Alparslan Nazlı, Sayın Doğan Yenigün, Sayın Halil Tekin, Sayın Celalettin Kurt, Sayın Ali Çuhadar, Sayın Fatma Bayazıt, Sayın Vedat Akkök ve son olarak Sayın Mahmut Hopur'u alkışlarla sahneye davet ediyorum. Evet değerli konuklar, bu gece bir Bir kez daha gördük ki Kahramanmaraş'ın geleceği çalışan, üreten ve inanan insanların ellerinde şekilleniyor. Bu özel geceyi mümkün kılan KASİAD ailesine, emeği geçen tüm ekip arkadaşlarına, sponsorlarımıza ve elbette siz değerli misafirlerimize büyük bir teşekkürü borç biliyorum. Bu güzel şehirde gönlünü, emeğini ortaya koyan herkesle aynı sahneyi paylaşmak benim için de büyük bir gurur ve mutluluktu. Yeniden buluşmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim.